Dostlar hepinize merhaba, Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzda TapSwap'ta görmüş olduğunuz üzere test bölümünde ödüller var. Bunları daha fazla ödülleri nasıl talep edebiliriz? Bununla ilgili bir video yapmak istedim. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Bir de Telegram grubumuz var, açıklama kısmına bırakacağım. seksen altı üyemiz mevcut. İsterseniz de buraya gelerekten e, sorularınızı, airdropları, güvendiğiniz projelerin paylaşımını yapabilirsiniz. Videoya geçecek olursak da dostlar, öncelikle bir tane V P N'imiz olması gerekiyor. V P N'i açtıktan sonra Planet V P N kullanıyorum ben bu arada. V P N'i açtıktan sonra e, burada ücretsiz olarak iki, dört, beş tane ülkenin V P N'leri mevcut. Burada ilk olarak Almanya'yı seçtiğimizde Almanya üzerinden V P N bağlandığımızda tekrardan TapSwap'a giriyoruz. Ancak V P N'den dolayı bilgisayar ekranından çıktık. Tekrar gireceğim. Burada V P N'i kapatmamız gerekiyor. Ancak şimdi şöyle söyleyeyim. Burada görmüş olduğunuz üzere iki tane Türkiye'ye özel ödüller mevcut değil mi? Bunun S S'lerini çekmiştim. Ben hemen videonun içine koyacağım. V P N ile bölgemizi Almanya yaptığımızda sol ekranda görmüş olduğunuz gibi beş tane bizim test görevimiz oluyor. Yani ortalama bu da üç yüz binden bir buçuk milyon adete yakın, bir buçuk milyon adet hatta ücretsiz artı bir coin kazmış oluyorsunuz. Bunun için V P N ile girmeniz gerekiyor. Almanya üzerinden artı üç yapıyorsunuz. Amerika üzerine giriyorsunuz, oradan yapıyorsunuz. İngiltere üzerinden de artı üç, üç yüz bin alıyorsunuz. Bunu her gün böyle tekrar ettikçe günlük görevler düşüyor oraya. Bu da demek oluyor ki buradaki kırk iki milyon dört yüz seksen bir bin adet coin'e artı üç yüz bin eklenmesi demek. E, herhangi bir listeleme yok şu an. Onun bilgisini vereyim. Ancak beş gün sonra, e, TapSwap üzerinden bir haber gelecek. Artık listeleme mi olur yoksa wuffi token gibi airdrop dağıtımı mı olur vesaire. Bunun hakkında güncellemeler yapacağım. Takipte kalmayı unutmayın diyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve so- merak ettiğiniz soruları da Telegram kanalımıza gelerekten sorabilirsiniz. Sadece TapSwap'la alakalı değil, bütün airdrop videolarıyla alakalı merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Telegram kanalıma da bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramınızı kutluyorum. Canı gönülden bay bay.